İşte gidiyorum çeşmi siyahım. İşte gidiyorum
Hazırlıklar ne alemde? Her şey tamam abi.
çeşmi siyahım. Aramızda dağlar sıralansa da, sıralansa da. Sermayem derdimdir ey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım bahtım karalansa da.
Yeter. Gel Dilber. Kokunu özledim kız. Lan ne nazlı karısın.
Nazımı benden sökmen için canımı bedenimden alman gerek.
Dilber. Senin nazını da canını da ben alırım.
Biz üç adam yaşıyor muyuz yoksa yaşadığımızı mı sanıyoruz farkında değiliz. Bir canımız kendi canından bir parçayı kaybetmişse bu hepimizin canı sayılır. Farkındayız aslında. Üç değil dört ölüyüz biz.
İhsan, emin misin?
Oo, kimler gelmiş? Bu kadar mısınız? Babanız nerede sizin?
Seko, uğraşma lan.
Cesur çocuk. Servet. Ne yapalım biz bu üçüne?
Yapılacak belli abi.
Şşş. Oğlum, mekan bizim. Tekrar mı deneyeceksiniz lan? He? Bir kere paçayı kurtardınız. Ama şansınızı fazla zorluyorsunuz be.
Bakın şimdi. Paşa paşa gidin.
Gidelim.
O kadar uzun boylu değil.
Tamam. Gidelim. Gidelim Kara İhsan. Ama şunu unutma. Bu alem senin morardığın günleri de görecek.
Dilber, ben istemedikçe seni kimse buradan alamaz.
Şimdi canımızı Azrail'in elinden alma vakti. Vakit, planı uygulama vakti.